Olay e, hastane dönüş yolunda gerçekleşti. Tahlil vermeye giden eşim hastaneden eve dönerken sokak köpekleri saldırısına uğradı ve e, çocuğumu korumaya çalışan eşim kendisi ısırıldı köpekler tarafından ve sonrasında sokakta bulunan duyarlı vatandaşların sayesinde ambulansı aradılar ve eşimi Tosya Devlet Hastanesi'ne götürdüler. Orada e, muayene ettiler ve bacağındaki yaralara üç tane dikiş atıldı. Ve bu benim çocuğumda da bir travma etkisi oldu. Gece uyuyamadı. E, bu sorun e, Tosya'da ne, ne yazık ki çözülemedi. İş yerimin de etrafında var sokak köpekleri ve buradan e, çocuk, yaşlı dinlemeden herkese saldırıyorlar. Bunun için de ben bazı başvurularım oldu ama e, bir sonuca ulaşamadık. Ben bununla ilgili bir çalışma yapılmasını rica ediyorum. Başkalarının da canı yanmasın. Herkesin çoluğu çocuğu var. İlçemiz yetkililerinden de bu sorunu acil bir şekilde çözülmesini bekliyoruz.